Peygamberimizin alçak gönüllü davranışlardan bir diğeri olarak Medine'de kendisini seven bir Yahudi çocuğuyla karşılaşıyor. Onunla özel ilgileniyor. Onunla arkadaşlık yapıyor ve duyuyor ki bir gün bu çocuk rahatsızlanmış ve kalkıyor Peygamber Efendimiz bu Yahudi ailenin evine o çocuğu ziyarete gidiyor. Tabii çocuğun babası şaşırıyor. Diyor ki Müslümanların peygamberi nasıl olur da benim çocuğum rahatsızlanmış, hastalanmış, kendi hahamlarımız gelip ziyaret etmezken Müslümanların peygamberi çıkmış gelmiş benim evime diye adam şaşırıyor. Taaccüp ediyor. Sonra peygamberimiz çocuğun yanına gidiyor. Bakıyor ki ölüm döşeğine, yani yakalanmış olduğu hastalık kendisini belki hayatının devam ettirmesine müsaade etmeyecek derin bir hastalık. Günlerce çocuğun ağzını bıçak açmıyor. Herhangi bir şey yiyip içmiyor. Peygamberimizin gelişinden duymuş olduğu sevinci tebessümüyle, konuşmaya gayret etmesiyle bunu gösteriyor. Peygamberimiz diyor ki gel diyor, sana öyle güzel bir şey öğreteyim ki bunu söylediğin zaman ahirette de